Fazlar arası gerilim üç yüz seksen dört yüz volt olan şebekede motor yıldız bağlanmalıdır. Yıldız bağlantıda motor anma yükünde sekiz buçuk amper akım çekiyor. Motor gücü seçilirken, motor yüzde yetmiş yükte çalışacak şekilde seçilir. İhtiyaç gücü için motor gücünü anma değerinde seçmek işletme devamlılığı için risklidir. Yani bu motor altı amper civarında akım çekecektir. Motor koruma şalterinin açma karakteristiğini görüyorsunuz. Motor eğer anma akımının bir nokta iki misli akım çekecek olursa, yani yüzde yirmi yüklenecek olursa motor koruma şalteri altı buçuk dakika ile iki buçuk saat arası açma yapacaktır. Motor ısısı akımın karesi ile artacağı için bu süre içerisinde motor ısısında bir nokta kırk dört yani yüzde kırk dört oranında artacaktır. Bu motor yanması için tehlikeli bir noktadır. Motor koruma şalteri motor anma akımının yüzde seksen beş doksanına ayarlanmalıdır. Daha fazla detayı YouTube kanalımdaki elektrik motorlarında termik koruma elemanı akım değerinin ayarlanması videomda bulabilirsiniz.